Merhaba sevgili öğrenciler. yedinci sınıf birinci ünite Appearance and Personality konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda karşımızdakinin görünüşünü ve karakterini ifade edeceğiz ve video sonunda alıştırmalar yapıp test çözeceğiz. Önce önemli kelimelerimize göz atalım. Personality, kişilik. Generous, cömert. Punctual, dakik. Selfish, bencil. Honest, dürüst. Caring, yardımsever, şefkatli, umursayan. Arrive, ulaşmak, varmak. Smart, akıllı, zeki. Stubborn, inatçı. Easygoing, uysal, yumuşak başlı, uyumlu. Outgoing, girişken, sosyal, arkadaş canlısı. Patient, birinci anlamı hasta, diğer anlamı sabırlı. Successful, başarılı. Fair, eşit, adaletli, adil ve bir de açık renk saç anlamı var. Blonde, blonde, sarışın, sarı saç. Erkeklerde sarışın anlamında da alttaki kullanılır. Straight hair, düz saç. Wavy, dalgalı saç. Blue, mavi, green, yeşil, black, siyah, brown, kahverengi. Bunlar saç göz renklerinden bazıları. Curly hair, kıvırcık saç. Tall, uzun, uzun boylu. Short, kısa, kısa boylu. Fat, şişman, overweight, kilolu, eş anlamlı bunlar. Plump, balık etli. Slim, thin, ince, zayıf. Handsome, yakışıklı. Beautiful, güzel.
Look like, görünmek, görünüşünde olmak, gibi görünmek. Celebrity, ünlü, ünlü kişi. Mustache, bıyık. Beard, sakal. Headscarf, eşarp, başörtüsü. yedinci sınıf birinci ünite konu anlatım bölümüne geçtik arkadaşlar. Evet, insanların kişilik yapılarını, karakterini nasıl ifade ederiz? Onlara bakalım. Soru soruyoruz. What is she like? O nasıl biri? Neye benziyor? Şöyle de yazabiliriz. Kesme işareti S şeklinde de yazabiliriz. What's she like? Ya da what is she like? Erkeklerde what is he like şeklinde sorabiliriz. Karşımızdakine de sorabiliriz. Sen nasıl birisin şeklinde what are you like diye de sorabiliriz. She doesn't change her mind. Aklını fikrini değiştirmez. Sabit fikirli. She's stubborn. İnatçı. Evet. He always tells the truth. He is honest. Dürüst. Çünkü hep doğruyu söylüyor. I am punctual. I never come to class late. Ben dakikim. Dakik bir insanım. I never come to class late. Sınıfa hiç geç gelmem. Evet, olumlu, olumsuz özellikler. Mesela burada bir işimize yarayacak. Honest, dürüst, olumlu, güzel bir özellik. Calm, sakin. Funny, komik. Gentle, nazik. Easygoing, uysal. Hardworking, yani güzel bir özellik olabilir. Friendly, arkadaş canlısı. Mesela burada jealous, kıskanç. Lazy, tembel. Rude, kaba. Stubborn, inatçı. Selfish, bencil. Kitabımızda bulunan kelimeler bunlar. Evet, görünüş, insanların görünüşlerini nasıl ifade edeceğiz? Look like kalıbını kullanacağız. Tabii ki bunun başına do ve he, she, it'te does yardımcı fiilini getirerek. What does she look like? Az önce ne diyorduk? What is she like? Nasıl biri? Karakteri nasıl diyorduk. Ama burada what does she look like kalıbını kullanıyoruz. Nasıl görünüyor? Erkeklerde ise what does he look like kalıbını kullanacağız. She is slim and tall. Zayıf ve uzun. He is short. He has got curly hair. Kıvırcık saçı var. Şu an görünüşlerini ifade ediyoruz.
What do you look like? Sen nasıl görünürsün diye sorabiliriz. I'm fat, I have brown hair and blue eyes. Kendini tanımladı. Gördüğünüz gibi saç ve gözden bahsederken have got, has got kalıbını kullanıyoruz. Bunları kısaltabiliriz. Got'ı silebiliriz. She has blonde hair diyebiliriz. Boy, kilo ve görünüşten bahsederken de am is are'ı kullanacağız özneye uygun bir şekilde. She has got blue eyes. Mavi gözleri var. Mavi gözlere sahip. Kaş, göz, saç bunları anlatırken sahibiz deriz. Ama uzun, kısa, şişman, zayıf, güzel, çirkin derken am is are'ı kullanacağız. Her eyes, gözleri derken am is are'ı kullanabiliriz. Gözleri mavi. Yani sahip dersek has got, have got kullanıyoruz. Gözleri mavi, gözleri kahverengi derken de am is are'ı kullanabiliriz. She is beautiful. O güzel. Dış görünüşten bahsederken güzel, çirkin, uzun, kısa derken am is are'ı kullandık. She has got green eyes. Yeşil gözleri var. Ya da his eyes are green. Gözleri yeşil. He is handsome. Yakışıklı. Evet. Bir blonde bir de fair var saç şekli olarak. Sarı saç, açık renkli saç. Açık renk, sarı. Linda has blonde hair. She's blonde. Sarışın. Sarışınlıktan bahsediyorsak bayanlarda E getiriyoruz. Erkeklerde E getirmiyoruz. He is blonde diyebiliriz. Saçtan bahsederken kız ya da erkek olsun fark etmez. Blonde hair diyeceğiz. Clara has fair hair. Burada da açık renk saçı var diyoruz. Evet. Bir fair kelimesi daha vardı. Bu da adil, eşit anlamında. Clara is fair. He behaves equally. Burada saçından bahsetmedim. Kişiliğinden bahsettim. E, kelimeyi karıştırmayalım. İki tane anlam var. Bir tanesi açık saç, açık renk. Yani kahverenginin açığı. Diğeri de adil. İki tane anlamı var bu kelimenin. Evet, kendisini tanımlıyor. I have brown hair. My hair is long. I am tall. I am slim. Saç uzunluğundan bahsederken long, boy uzunluğundan bahsederken tall diyoruz. Saçlarımızdan bahsederken bir sıralama vardır. Önce uzunluk, şekil ve renk. Uzun, omuz boyu, kısa, shoulder length, short, kısa. Straight, düz, curly, kıvırcık, wavy, dalgalı. Bu da biçimi saçın, en sonunda rengi söylüyoruz. Yani uzunluk, kısalık, şekil, düz mü, işte kıvırcık mı? Bunu söylüyoruz. En sonunda rengini söyleyeceğiz. She has got long wavy blonde hair. Bakın uzunluk, şekil ve renk.
Evet. He has got short, straight black hair. Kısa yani uzunluk, straight düz yani şekil, black siyah yani renk. Black yerine de dark diyebiliriz. Koyu saç. Soru soralım. Yes no soruları. Is he, is he tall? Uzun mu? Yes, he is. Evet, uzun. Is he fat? Şişman mı? No, he isn't. Hayır, değil. Does he have mustache? Bıyığı var mı? Yes, he has ya da yes, he does. Evet, var. Is she short? Kısa mı? Yes, she is. Evet. Is she ugly? Çirkin mi? Hayır. No, she isn't. Has she got black hair? No, he hasn't. Hayır. Kahverengi, e, siyah saç yok. Does she have beard? Sakalı var mı? No, she hasn't. Hayır. Yok. Has she got brown hair? Yes, she has. Kahverengi saçım var. Evet, öyle. Evet. Bayanlarda E harfi fazla olacak dedik. He's blonde, sarışın. He's blonde, sarışın ama E harfi yazılacak. Evet, saçın saç kelimesini kullanacaksak o zaman ikisinde de blonde kullanmamız gerekiyor. She's tall and slim with blonde hair and blue eyes. Şimdi saç ve gözden bahsederken have got, has got kullanacağız demiştik ama burada dış görünüşünü söyledikten sonra with deyip saç ve gözü ifade edebiliriz. Bu, bu sefer have got, has got yapısını kullanmaya gerek yok. Evet, ne yaptık? Özet geçelim. Görünüşten bahsederken yani uzunluk, kısalık, güzel, çirkin, şişman derken am is are'ı kullandık. Saç ve gözden bahsederken have got, has got'ı kullandık. Ee, uzunluğun yani dış görünüşün yanına with ekleyip saç ve gözü have got, has got kullanmadan da yazabiliriz. Karıştırılan ifadeler var. Evet, nedir bu karıştırılan ifadeler? What does she like? O ne sever? Sadece do, does ve özneden sonra like kullanılıyorsa neyi sevdiğini soruyordur. What does she look like? Look like varsa görünüşünü soruyordur. Nasıl görünür? What does she do? O ne yapar? Ne yapar? Yani ne iş yapar? What is she like? Nasıl biridir? Karakter olarak nasıl biridir? Bunların hepsi birbirine benziyor ama farkları var. Do, does, like varsa sevmek. Look ifadesi varsa görünüş. What does she do? İş, işten bahsediyor. Am is are ve like varsa da kişilik ve karakteri soruyor. Evet, bunlar karakter, am is are özneye göre değişiyor. Görünüşten bahsediyorsak da do, does olacak. Am is are değil, do, does ve look like olacak.
Evet, karşılaştırmalar. Karşılaştırmalar şöyle diyelim. Bir kişiyi, yani birinci özneyi buraya yazdık. Ali, Ayşe, Ahmet neyse. De başka bir özne. Bu insan da olabilir, hayvan da olabilir. Fark etmez. Buraya sıfat yazıyoruz. Sıfat tek heceden, yani ağızdan tek seferde çıkıyorsa yan tarafına E R yani R harfini getiriyoruz. Den, den'in Türkçedeki karşılığı da den. Türkçede de den demek. Yani B'den. A, B'den işte uzundur, kısadır neyse. Birazdan örneklerle öğreneceğiz. Hece sayısı fazlaysa, yani tek heceden fazlaysa o zaman kelimenin başına more getireceğiz. Örnekler: safe, güvenli, safer, daha güvenli. Tek heceli olduğu için. Bu tek hece, o yüzden sonuna E R getirdik. Ama kelimenin son harfi E olduğu için burada da diğer S takısında olduğu gibi e, E olduğu için tekrar E yazmıyoruz. Sadece R yazmamız yeterli. Sonu Y ile bitiyorsa Y'yi son iki harfine bakacağız. İki harfi de sessizse ve son harfi Y ise Y, I, E'ye dönüşecek. Son üç harfi genelde tek heceli üç harftir toplamda. Son üç harfi sessiz, sesli, sessiz ise ve ortada yani sessiz, sesli, sessiz ise son harfi tekrarlıyoruz. Nedir? Big, uzun, bigger, hot, mesela sıcak. Üç harfli ortadaki sesli. Hotter, son harfi tekrarladım. Hece sayımız fazla, o zaman da more getireceğiz başına. Evet, Ali ile Ahmet'i karşılaştıralım. Ali is tall. Ali uzundur. Ali uzun. Yani Ahmet olmasaydı Ali uzun diyecektik. Ahmet is taller. Daha uzun. Daha uzun, bakın daha anlamı kattık. Ahmet is taller. Ahmet daha uzun. Ahmet is taller than Ali. Ali'den ifadesi. Ayşe cadıdan daha güzel. Hece sayısı fazla olduğu için başına more getirdik. Ayşe is more beautiful. Daha güzel. Than the witch. Cadıdan. Cadıdan daha güzeldir. Evet, ne yaptık? E R takısını getirdik. Hece sayısı fazla olanlara more getirdik. Bir de istisnalar var. Good, better, bad, worse, far, further, little, less, much, many, more oluyor. Evet. Good ve well'i better olarak yazacağız. Daha anlamında. Yani gooder diye bir şey yok. Bad kötü demek. Sanki şununla, şununla şu birbirine benziyor değil mi? Ama ee, değil.
Bad, kötü, daha kötü, worse. Much ve many, more olarak yazılıyor. Little ve few de less olarak yazılıyor. Far, further. Evet, özet geçiyoruz. Tek hecelerde E R, çok hecelerde kelimenin başına more getiriyoruz. Shorter, taller, smaller than, more beautiful, more intelligent, more hardworking than. Evet, öğrendiklerimizi uygulayalım ve test yapalım sonra da. Evet, boyları, kiloları yazıyorum şöyle tabloya. Evet, bunları bir inceleyelim. Evet. Neydi? Orta boylu, ort, e, uzun, pardon, uzun, orta kiloda, saçı yok ve kahverengi gözleri var. He's of medium weight, orta kilo. He's tall, uzun. He has no hair, saçı yok. Yani bald diyebiliriz. He is bald. Şöyle yazılıyor. Evet, burada yazdık zaten. He has brown eyes. Kahverengi gözleri var. Ya da his eyes are brown. Gözleri kahverengi diyebiliriz. He's, she's of medium weight. Orta kiloda. Short, kısa. She has long straight blonde hair. Uzun, düz, sarı, sarı saçları var. She's blonde. Böyle de diyebiliriz. She has brown eyes. Kahverengi gözleri var. Her eyes are brown. Gözleri kahverengi. She's of medium height. Orta e, boylu yine. She's slim. Thin de diyebiliriz. She has red hair. Kırmızı saçı var. Kızıl saçı var. Her hair is red. Saçları kırmızı. She has green eyes. Yeşil gözleri var. Ya da her eyes are green. Gözleri yeşil. Evet. Slim. Zayıf. Black eyes and black eyes and black hair. Siyah saç, siyah göz. Yakışıklı değil. Fat and tall. Şişman, uzun. He has blonde hair. Sarı saçları var. He is blonde. He has blue eyes. Mavi gözleri var. Ya da his eyes are blue. Gözleri mavi. Evet, alakası olanları işaretleyeceğiz. Ee, üç tanesi kişilik, bir tanesi görünüş ya da tam tersi olabilir. Birinciye bakalım. Attractive, çekici, cezbedici, cheerful, neşeli, friendly, arkadaş canlısı, honest, dürüst. Bir tanesi bunun görünüşle alakalı, attractive. Evet, diğerleri görünüşle alakalı ama forgetful kişilikle alakalı. Unutkan. Blonde, tall, well built. Görünüş, polite, kişilik. Curly, straight wavy. Bunlar saçla alakalı. Tall ise vücutla alakalı, boy uzunluğuyla alakalı.
What does your favorite teacher? Evet, favori öğretmenin nasıl görünür? Look like. She's tall with long curly hair and green eyes. Evet, tanımladı. Uzun. Ee, uzun kıvırcık saçı ve yeşil gözleriyle birlikte. There's a new student in our class. Yeni öğrencimiz var. I like him very much. Really? What is he? Nasıl biri diyeceğiz? What is he like? Nasıl biri? He's very friendly and outgoing. Arkadaş canlısı ve girişken. My brother is very, very stubborn. Çok inatçı. It's very difficult to change his decisions or opinions. Fikirlerini değiştirmek, kararlarını değiştirmek zor. Donald always gets the highest marks in the exam. He is really smart. Akıllı çocuk çünkü yüksek not alıyor. Don't be late. Geç kalma yani dakik ol. You should be punctual. Dakik olmalısın. Sally's mother is very... Sally'nin annesi çok cömert. Generous. She always makes cakes for Sally's classmates. Sally'nin sınıf arkadaşları için her zaman kek yapar. Is your brother well built? İri yapılı mı? No, he isn't. Hayır değil. Plump. Balık etli. He never does exercise. Egzersiz yapmaz. No, mom. Hayır anne. I don't make the money from the table. I don't take, take the money from the table. Masadan parayı almadım. Be honest. Dürüst ol tatlım. I saw you. Seni gördüm. Yalan söylememelisin. You shouldn't tell lies. Matt is very... He never asks his friends about their opinions. Fikirlerini sormuyorsa selfish, bencil, kendini düşünüyor. Hep kendi kararlarını uyguluyor. Brad Pitt is very handsome. Yakışıklı bir aktör. Testleri yapalım. Which of the following describes the boy? Çocuğu tanımlayan kelime hangisi? Evet, burada bir şeyler vermiyor. He never thinks others. Diğerlerini düşünmüyor. O zaman selfish, bencil. Which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? Boylar, kilolar hepsi yazılı. Virginia is shorter than Susan. Virginia shorter. Susan'dan daha kısa. Evet. bir elli beş, bir altmış. Peter is older. Daha yaşlı. Zaten en yaşlısı. Susan is younger than Virginia. Evet. Virginia'dan genç. Ama Mark'tan da genç değil. Mark otuz yaşında. Mark is taller than. Evet. Mark zaten diğerlerinden uzun olduğu için. Şundan, şundan, şundan kim dese de hepsinden de uzun. Which of the following is suitable? Hangisi uygundur? I'm cheerful. Neşeli. Şaka yaparım diyor. Buluşurum. Komedi filmlerinden bahsediyor. I'm creative. Yaratıcı. Hardworking. Çalışkan. Surf the net. İnternette surf yapıyor. Kitap okuyor ve filme gidiyor. Bakın. Film, movie ve ee, evet film. Burada da sinema. Hepsi aynı şey. Movie, Film. Film. Bu da film. Sinema. Sinema. Üçünün de ortak noktası sinema olduğu için hepsine uygun olan A seçeneği, going to the cinema. Suitable for all of them. Hepsi için uygundur diyor. Mister Long is a businessman. İş adamı. He wants to hire two new employees for his firm. Firması için iki yeni işçi alacak. He looks for tall. Uzun. Uzun. Şunlar gitti. Slim. Hepsi slim. Creative. Hepsi creative. And young people. Genç olacak. Şu gitti. Ee, zaten Bill ve Philip kalıyor geriye. Şu ikisi gittiği için cevap Bill ve Philip Ceyhan. Evet, burada da hangisi tamamlamaz diyor. Which of the following doesn't complete the conversation above? Yukarıdaki e, boşluğu hangisi doldurmaz? Şöyle üç olumlu bir olumsuz kalıbını, e, yapısını kullanalım. Never tells a lie. Asla yalan söylemez. Güzel bir özellik. Doesn't share anything. Hiçbir şey paylaşmaz. Olumsuz bir özellik. Always, yani cümle olumsuz ama anlattığı anlam olum, e, an, anlattığı anlamlara bakacağız. Mesela asla yalan söylemez. Olumsuz bir cümle ama yani olumlu bir özellik. Biz özellik olarak olumlu olumsuz olarak gruplandıracağız önce. Always thinks about herself. Her zaman kendini düşünür. Olumlu bir cümle ama yani olumsuz bir özellikten bahsediyor. Hardly. Nadiren, neredeyse hiç. Hardly ever. Neredeyse hiç. Says please or please or thank you. Çok nadir lütfen der. Bu da olumsuz bir özellik. O yüzden cevap Adana. Evet, arkadaşına bir çanta yapacak ve özelliklerine bakacağız. Make friend easily. Kolaylıkla arkadaş ediniyor. O zaman outgoing. Outgoing olması arkadaş edinmesini ifade eder. He always smiles. Güler. And looks very happy. Mutlu şekilde bakar. Ee, but he never changes his mind. Fikrini değiştirmez. Yani stubborn. Stubborn burada yok. Outgoing yok. Evet, funny belki olabilirdi. Diğerleri yok. Evet. Giriş, e, shy. Shy diyemeyiz. Utangaç. Tam tersi olacak. Outgoing olacak. Şununla şu tam tersi. Evet, cevap C oluyor. O yüzden. What does the new actress look like? Nasıl görünür? Evet. Long straight blonde hair. Saç şeklinden anlaşılıyor zaten. She's of medium height. Orta boylu ve slim. Zayıf. He's friendly and dangerous. She generous. Arkadaş canlısı ve cömert. O zaman nasıl biri diye soracağız.
Cevap Ceyhan. Do you remember my sister? Hatırlıyor musun? What does she look like? Nasıl görünür? Görünüşten bahsediyor. Diğerleri görünüş değil. I think I think Maria is very stubborn. Çok inatçı. Neden öyle düşünüyorsun? Çünkü fikrini değiştirmez. Never changes her mind. Fikrini değiştirmediği için inatçı olur. You know the girl over there? Oradaki kızı biliyor musun? Adı Gina. Kim diye soruyor. Adı Gina. What is she like? Nasıl biri? Tamamlanmaz. Kişilikle alakalı olmayan Denizli ifadesi. Evet, videomuz burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bu arada abone olmayı da unutmayalım.